Evet Bayram amca, 55 yıldır bu şekilde yürüyordun. Şu anda inşallah başkanımızın göndermiş olduğu, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç'un göndermiş olduğu arabayla artık daha rahat, özgürce gezeceksin inşallah. Buyur, araban hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Binin siz arabanıza bir. Döndürerek gelin bakalım bu tarafa doğru.
Tamam.
Yavaş yavaş. Şimdi duygularını alabilir miyiz Bayram amca senin?
Buyur.
Duygularını alabilir miyiz?
Duygu aynı dediğim gibi ben 55 yıldır böyle bir yere gidecek zaman zorlayarak gidiyordum. Aynı dediğim gibi bir yerden bir şey alacak olsam elimde götüremiyordum. Zaten belediye başkanı da kendisi gördü. Sağ olsun gönderdiğin için yani sözünün sahibiymiş, sözünün ardına durdu. Aynı dediğim gibi tekrar çok çok sağ ol, teşekkür ederim.